Oh, doktor gelecekmiş.
Oh.
Tamam.
Oh.
Maalesef size iyi haberler veremiyorum. Oğlunuzun durumu düşündüğümüzden de ciddi.
Nasıl ciddi? Ama benim oğlum bugüne kadar hiç öyle ciddi bir hastalık geçirmedi ki.
Acil ameliyat alınması gerek. Oğlunuzun kalbinde aort damarında daralma tespit ettik. Bu ameliyatı hastanemizde yapmamız mümkün değil. Minimal invaziv cerrahi ile ancak başka bir hastanede ameliyat olabilir. iki yüz bin lira civarı bir masrafı olur. Olabildiğince hızlı nakledilmesi gerekiyor. Oğlunuzun yaşı genç olduğu için şansı daha yüksek.
Zehra, ağlama artık yeter kızım, tamam.
Ya abime bir şey olursa Neriman teyze?
Sus kızım. O ne biçim laf öyle? İyileşecek. Allah büyük.
Suna.
Ah, anne. Anne, abim nasıl?
Kalp dedi doktor. Kalp. Sonra darlık dedi. Yusuf'un kalbinde. Eski. Çok eskiden. Doğuştan. Hiç anlamadık. Anlamadım. Bir anlasam. Ben bir anlasam.
Suna dur bakalım da.
Anlamadım diyorum Neriman. Çocuğum, evladım gözümün önünde göz göre göre ben
Ne olur iyi düşünelim Sunam ha? İyi düşünelim değil mi?
bazen, bazen çok, çok değil ama arada sırada terlerdi. Öyle durduk yere. Üşüttüm derdi. Ceyranda kaldım. Sonra, sonra hatırlıyorum. Arkadaşları oyun oynardı. O öyle uzaktan seyrederdi. Da kaldı. Hiç sormadım. Bir çocuk, bir çocuk arkadaşları oyun oynarken niye uzaktan seyreder? Niye böyle uzak uzak bakar? Ben hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Ben nasıl bir anneyim, nasıl bir anneyim? Bir doktora götür değil mi? Bir doktora götür, bir sor değil mi? Bir derdi var anlasın değil mi?